Yeminler edildi, yıkılacak Silivri.
Akademisyeni, sanatçısı, siyasetçisi, yurttaşı hepsi aynı sloganda birleşti, Silivri'deki aydınlara özgürlük istedi. 4 yıldır Silivri cezaevinde tutuklu olan ve sağlık sorunları ile boğuşan eski İnönü Üniversitesi Rektörü Profesör Doktor Fatih Hilmioğlu'na destek için İstiklal Caddesi'nde yürüyüş vardı. TÜMÖD, İşçi Partisi, Vardiya Bizde Platformu, 68'liler Birliği, Türkiye Gençlik Birliği, Türk Tabipleri Birliği, Cumhuriyet Kadınları Derneği, Sanatçılar Girişimi, Eğitim İş ve çok sayıda yurttaş ellerinde Fatih Hilmioğlu'na özgürlük yazılı pankartlar taşıdı.
Hilmioğlu çıkacak, hesap soracak.
Galatasaray Lisesi önündeki basın açıklamasını TÜMÖD İstanbul Şube Başkanı Profesör Doktor Nilgün Çerikçioğlu yaptı.
Ülkemizin yetiştirdiği değerli bilim insanımız Sayın Fatih Hilmioğlu'nun içine düşürüldüğü bu durumun son bulması, temsil etmekte olduğumuz öğretim elemanları topluluğunun ivedi ve ortak talebidir.
Vardiya Bizde Platformu adından İlgül Doğan ve 68'ler Birliği Başkanı Sönmez Targan da Silivri'de hukuk kıyımı yapıldığına dikkat çekti.
Bugüne kadar hukuk ilkelerinin hiçbir etik değerlerini göz önüne alarak mahkemeler süre gelmedi.
Yaşamakta olduğumuz bu toplumsal düzen bir faşizmdir. Faşizmden merhamet dilenilmez. Faşizmden hukuksal talep olmaz. Faşizmle mücadele olur.
Sanatçılar Girişimi'nin de yer aldığı yürüyüşte şair Hüseyin Aydar da Hilmioğlu'na yazdığı şiiri okudu.
Yanmanın profesörüdür onlar.
Yurttaşlar Silivri zindanları yıkılana kadar mücadele etmekte kararlı olduklarını söyledi.
Orada bütün yatan insan, askerlerimiz, Fatih Hoca, bütün arkadaşlarım, bütün rektörler, kimler varsa hepsine özgürlük istiyoruz.
Sosyal devleti kaybederseniz hukuk devletini de kaybedersiniz. İşte bugün o günleri yaşıyoruz.
Duvarlar yıkılacak. Başka türlüsüne imkan yok. Duvarlar yıkılacak ve hepsi yanımızda olacak.
MABD, MAB, tam bağımsız Türkiye.